Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Kuzey Kore ve Özbekistan karşılaşması, Asya futbolunun birbirine denk güçlerinin mücadelesine ev sahipliği yapacak gibi görünüyor. Kuzey Kore'nin taktik disiplin ve savunma odaklı oyunu, Özbekistan'ın daha atak ve yaratıcı oyun tarzıyla kıyasıya bir mücadele yaşanacağını düşündürüyor. Kuzey Kore'nin geçmiş maçlarının genellikle düşük skorlarda sonuçlandığını, Özbekistan'ın ise daha rahat gol bulduğunu göz önünde bulundurursak, gol sayısının maçın kritik etkeni olacağını söyleyebiliriz. Özbekistan'ın daha güçlü ve hücum odaklı oyun anlayışı, bu maçta kendisine bir avantaj sağlayabilir. Ancak, Kuzey Kore'nin savunmada göstereceği direnç de kesinlikle göz ardı edilmemeli. Tahmin 2.5 alt.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.